Merhabalar arkadaşlar, Pratik Yemek Tarifleri Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlere çok ama çok pratik bir pasta tarifi hazırladım. Bu pastamız için sadece 3 tane malzemeye ihtiyacımız var. Un yok, yağ yok, şeker yok, yumurta yok. Hem az malzemeli hem yapımı kolay hem de gösterişli ve lezzetli şahane bir pasta yapacağız. Ve daha fazla bekletmeden hemen tarifime geçiyorum. Az önce de dediğim gibi pastamız çok az malzemeli. Sadece kakaolu bisküvi, süt ve kabartma tozu kullanıyoruz. Bu tarif için 24 santimlik yuvarlak kelepçeli kalıp kullandım. Ve 600 gram kakaolu bisküvi yeterli geldi. Ama kelepçeli kalıp kullanmayabilirsiniz. Küçük boy bir cam tepsi veya farklı bir kalıpta kullanabilirsiniz. Sadece kullandığınız kalıba göre malzemenin miktarı değişir. Onu da şimdi vereceğim. Çok rahat tutturabilirsiniz. Ben dediğim gibi 600 gram bisküvi kullandım. Bir paket bisküvinin içinde genellikle 3 tane küçük 150 gramlık bisküvi çıkıyor. Her 150 gram için 250 mililitre süt kullanmalıyız. Benim gibi kelepçeli 24 santimlik kalıp kullanacaksanız 600 gram kakaolu bisküvi ve 1 litre süt kullanıyoruz. Bisküvileri rondoda ufalayabilirsiniz ya da benim gibi poşete doldurup bardakla döverek de kolaylıkla ufalayabilirsiniz. 600 gram bisküvinin hepsini ufaladıktan sonra karıştırabileceğimiz bir kaba alıyoruz. Üzerine 2 paket kabartma tozu ve 5 su bardağı yani 1 litre süt ekliyoruz. Ve tüm malzemeler birbirine geçene kadar karıştırıyoruz. İsterseniz mikserle ya da benim gibi çırpma aparatıyla hangisi kolayınıza giderse onunla karıştırabilirsiniz. Tek dikkat etmemiz gereken şey tüm malzemelerin birbirine tamamen geçmesidir. Kalıbı bir tatlı kaşığı kadar yumuşak margarinle yağlıyoruz. Yağın tabana ve yanlara gelmesi için elimizle güzelce sıvıyoruz. Ya da yağlamak yerine tabana ve yanlara pişirme kağıdı bırakabilirsiniz. Hangisi kolayınıza giderse tercih sizin. Kalıbı yağladıktan sonra hazırladığımız karışımın tamamını boşaltıp yayıyoruz. En son kalıbı sallayıp havasını almak için birkaç kez hafif kaldırıp bıraktıktan sonra fırına gönderebiliriz. 180 derece fırında 35-40 dakika arasında pişiyor. Yani ben fırını ısıtmadan bıraktım. 38 dakikada pişirdi. Siz de kürdan testi yaparak kontrollü bir şekilde pişirebilirsiniz.
Üzeri için direkt kahvaltılık çikolatayı benmari usulü eritiyorum ya da yerine krema ve paket çikolatayla ganaj yapılabilir. Çaydanlığın yarısına kadar kaynar su doldurup üzerine rahat oturacak bir kaba 250 gram kahvaltılık çikolatayı bırakıp karıştırarak eritiyoruz. Pişen pastayı kalıptan çıkartıp taban kısmını üste gelecek şekilde tele yerleştiriyoruz ve erittiğimiz çikolatayı üzerine döküp yayarak her tarafının kaplanmasını sağlıyoruz. Her tarafına yaydıktan sonra soğumadan pastayı hafif hafif sallarsak hiç pürüz kalmayacaktır. Kenarlarında açık kalan yer olursa kaşıkla sürerek kapatabiliriz ve en son dediğim gibi hafif sallarsak oluşan pürüzler tamamen kaybolacaktır. En son pastamızı istediğimiz gibi süsleyebiliriz. Ben çok sade olsun istedim. Onun için minik pasta süslerine sadece kenar kısmına çerçeve yaptım. Ama az önce de dediğim gibi istediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Bu şahane pastayı deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Denedikten sonra yorumlarınızı benimle paylaşırsanız çok memnun olurum. Videomu izleyip yorum yapan herkese yürekten teşekkür edip kucak dolusu sevgiyle selamlıyorum. Videoyu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın. Yeni gelecek birbirinden güzel tarifleri kaçırmamak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açabilirsiniz. Bir dahaki tarifte görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun.